Merhabalar arkadaşlar. üç D'den güzel bir beceri temelli sorusu ama öğretici bir soru. Çok bizi zorlayıcı bir soru değil. Şimdi sıfırları sin A ve cos A vermiş, bir Px polinomu demiş. Px'in işte formatını vermiş. M ne olabilir demiş. Şimdi bakın. Şu sihirli kelimeyi M ne olabilir ve bir denklem gördüğünüz zaman mutlaka burada ikinci dereceden bir ifade olacağını kafanıza getirmeniz lazım zaten. Şimdi gelelim. Benim elimde Px polinomunda ne var? Kökler toplamı var. Kökler çarpımı var. Çünkü m'yi bilmiyorum ben. Ne yaparım o zaman? Derim ki x bir artı x iki dediğimiz şey ne olur? Eksi m bölü altı. Şurada dursun. Devam ediyoruz. Şu puntoyu biraz da arttıralım. Devam ediyoruz. Kökler çarpımımız var. x bir çarpı x iki dediğimiz şey ne olur? Eksi iki bölü yani c bölü altıdan eksi iki bölü altıdan eksi bir bölü üç olur. Peki bunlar ne işe yarayacak? Şimdi x bir x iki dediğimiz ne? S artı c yani sin A artı cos A değil mi? Sin A artı cos A'nın eşiti eksi m bölü a altı. Buradan e, x bir çarpı x iki yani kökler çarpımı dediğimiz sin A çarpı cos A dediğimiz şey eksi bir bölü üç. E şimdi bu ne oldu? Çarpanlara ayırma sorusuna döndüm. Dikkat edin. Trigonometri ikinci derece denklem, ya daha doğrusu polinomla başladım. Sonra ikinci derece denkleme döndüm. Şimdi de bakın yani ikinci denklemin içinde trigonometri girdi. Trigonometri döndü. Şimdi ne oldu? Çarpanlara ayırma sorusu oldu. Şimdi sayfamızı biraz şöyle ilerletecek olursak verileri bulduk zaten elimizde. Şimdi gelelim ne yapabiliriz? E şimdi ben ne biliyorum? Sin kare artı kos kare bir biliyorum. O zaman buradan her tarafın karesini alacak olursanız buradan ne geliyor? S kare artı C kare artı iki tane S C eşittir M kare bölü otuz altı oluyor. E şimdi ben buranın bir olduğunu zaten biliyorum. S C yerine eksi bir bölü üç yazarsam buranın da eksi iki bölü üç olduğunu biliyorum. Yani burayı toplayacak olursanız burası ne geliyor dostlar? bir bölü üç geliyor. Bu da neye eşit? M kare bölü otuz altıya. E şimdi ben diyorum ki M kare dediğimiz değer on iki olur. O zaman M dediğimiz değer artı eksi nedir? iki kök üçtür. Ne olabilir dediği için pozitif olan şıklar da var. Cevabımız iki kök üç olur diyoruz.